Aşağıda zır deli olduğunu söyleyen biri var Kaan Bey, ne yapayım?
Nasıl ya?
Selam abi, ne haber?
Lan! Oğuz! Vay benim kardeşim be!
Abim benim be. <laughs> Özlemişim be.
Vay be! Ben abisinin kralı, kralı.
Koç gibisin koç.
<laughs> Ne zaman geldin sen?
Yeni geldim abiciğim. Gelir gelmez de sana düştüm.
İyi yapmışsın. Çok iyi yapmışsın aslanım benim. E Gülbin bak böyle benim yıllardır Kore'de kalan kardeşim.
Öyle mi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, kahve alır mısınız?
Yani yapabiliyorsan olur. Abim benim be.
Aslana bak be!
<laughs> Özlemişim be.
Aslan bu be!
Koç gibisin koç.
Aslan! Annem haber verdin mi?
Yok.
İyi ver hemen.
Bak eğer ben söylemeden söylersen geldiğimi yemin ediyorum çeker giderim. Bir on yılda hayatın kayar, haberin olsun.
Kaydı zaten oğlum. Oğuz kurtar abini.
Ya şöyle yapalım. Birkaç gün takılalım seninle şöyle abili kardeşli. Deniz'e falan da söyleme, tamam mı? Şimdi söylersek rahat rahat takılamayız sağda solda.
Tamam sayılı gün çabuk geçer. Ben razıyım ama senin tipin bayağı değişmiş lan. Vallahi ilk görüşte ben de tanıyamadım.
Değil mi? Değil mi?
Saçlar maçlar hep gitmiş.
Aynen. Yeni hayat, yeni hayaller. Dolayısıyla yeni imaj abicim.
Yürü git. Serseriye bak. O yüzden mi senin iki aydır kapalıydı bütün hesaplar?
Ne yapacaksın işte? Eski hayatın izlerini silmek için. <laughs>
Yalnız estetik yapsam bu kadar olur ha. Vallahi. Gel buraya. Ha? Hayır. Hayır. Kaptık mı? Hop. Hop. Daldım lan. Bu sefer daldım. Hayır. Bırakmam. Bırakmam. Bırak.
Tüh ya. Yine kaçırdık. Neyse. Allah'ın hakkı üçtür. Üçüncü de denk getireceğiz herhalde. Neyse.
Tamam oğlum. Tamam. Oğlum vur.
Durmuyorsun abi.
Vur. Tamam.
Niye?
Pes.
Ha?
Pes.
Ha?
Pes. Sen kazandın.
Ha?
Sen kazandın. Tamam.
Ah.
Sen kazandın.
Ah.
Eşek sıpası.
Ah. Ah.
Sağ ol Gülbin. Bak aman diyeyim Gülbin. Oğuz diye birini görmedin duymadın tamam mı? Deniz'e falan da bir şey söylemek yok.
Tabii ki de Kaan Bey.
Oh. Ah. Kız dumur oldu abi. İyi mi?
Nasıl olmasın abicim? Koskoca saygıdeğer patronunu burada güreşirken, boğuşurken gördü. Ama sağlamdır merak etme. Kimseye bir şey söylemez.
Eyvallah. Benim telefonu biri yürüttü. Sabahtan beri peşindeyim abi. Kendimi arayayım mı be?
Aa, al al tabii.
Hı hı. Tabii.
Alo.
Selam birader. Ben telefonun sahibi. Eğer onu aldığın yere getirirsen ikinci el fiyatı neyse eksiksiz bir şekilde vereceğim. İnan bana para hiç önemli değil, içindekiler önemli. Eğer getirmezsen içinde program var. Bir gün sonra yerini bulabiliyoruz, kendini sıkıntıya sokarsın.
Ya yok yok ben para falan istemiyorum. Siz neredeyseniz bana söyleyin, ben oraya getireceğim telefonunuzu.
Eyvallah. O zaman ben yarım saate telefonu bulduğun yerdeyim. Bekliyorum. Oh vallahi ya, kurtardık abi telefonu. Çocuk sesi gibiydi sanki ama ya.
Çocuktur oğlum o. Olmasaydı okutmuştu çoktan telefonu.
Bak, akşam kimseye söz vermiyorsun. Birlikteyiz ha. Tamam mı?
Tamam tamam söz.
Denizi falan bahane edeyim deme. Yamuk istemem ha.
Tamam abicim söz.
Tamam mı?
Abi sözü.
Tamam mı?
Sen benim için... Oğlum bak kaşınma. Vallahi bak kafa kolu alırım seni.